Adı Mart. Anadolu bozkırında orta halli küçük bir köy. Çankırı'nın Şabanözü ilçesine bağlı. İnsanları tarım ve hayvancılıkla uğraşır. Yoksulu bol, kendi yağıyla kavrulanı azdır. Öykümüzün kahramanı Ahmet de bu köyün yoksullarından. Babadan yetim bir delikanlı. Çalımlı değil ama sevimli, yumuşak huylu, yüzü yolda bir genç. Babası ölür ölmez anasıyla birlikte el kapılarında koşturdu yıllarca. Irgatlık yaptı, çöne durdu. Çile hamurunu genç yaşında köyünün taşı toprağıyla yoğurdu. Anasıyla birlikte muhannete muhtaç olmadı. Yumruk kadar bebeyken işe başladı, çalışa çabalıya on sekizine ulaştı. Günün birinde askersin, hazırlan bakalım dediler. Vardı kasabaya, muayene oldu. Kusursuzdu, sağlamdı. Verdiler sülüsünü, çekti gitti askere. Vatani görev yeri Erzincan elli sekizinci Topçu Alayı. İki yıl sonra kutsal görevi yüz akıyla bitirdi geldi Ahmet. Geldi ya, baba ocağında gördüğü, giderken bıraktığı gibi değildi. Anası eski gücünü, direncini kaybetmişti. Beli eğilmiş, saçları ağarmıştı. Ahmet'in gözünde bugün var yarın yok. Birkaç gün gezdikten, askerliğin havasını üzerinden attıktan sonra verdi kararını. Anacığım, yetmez mi benim için çektiğin? Bunca yıldır el kapılarında ağarttın saçlarını. Benim için süpürge ettin. Gece gündüz demedin, çalıştın. Bundan gayrı kendi evimizin işine bak. Ben çalışayım, sen kazancımı ye. Sevindi anası. Çünkü oğluna güveniyordu. Tek desteği oğlu Ahmet'ti. Ahmet yine el kapılarında gece gündüz ırgatlık yapmaya başladı. Tek düşüncesi para kazanmaktı. İhtiyar anasını mutlu etmek, onun sağlığında evlenmekti. İstedi ki bir gelin hürmeti, birkaç torun yüzü görsün anası. Bu düşlerle bir kış mevsimi gelip geçti. Günler ilkbahara dayandı. Mart ayı çıkar çıkmaz Mart köyünün dağı, ovası, deresi, tepesi renge boyandı. Bağları ekilmeye, bostanları dikilmeye başlandı. Madımaklar yollarda, ekinler tarlalarda yeşerdi. Ya Ahmet'in umutları? Baharla birlikte onun duyguları da kabardı. Köyün güzel kızlarından birine, Güllü'ye gönlünü kaptırdı. Uzaktan uzağa sevdi. Derdini bir türlü duyuramıyordu. Mahalledeki çöp çatan Emine ile haber göndererek sevdiğini belli etmeye çalıştı.
Kendi açarsa olmazdı. Çünkü Güllü'nün adını dillere destan etmek istemiyordu. Güllü güzel, Güllü alımlı kızdı. Gönlü ganiydi. Öyle yükseklerden uçan, kendini ağara satan cinsten değildi. Ağa oğlu, beyoğlu, ırgat, dul kadın çocuğu nedir bilmezdi. Bir insan çalışkan mı, evine köyüne bağlı mı, mert mi, ince mi, yüreği yufka mı bunlara bakardı. Güllü bu nitelikleri Ahmet'te gördü, gönlü onun gönlüne su gibi aktı. O yılın Kurban Bayramı şenliklerinde arkadaşlarıyla tura oynarken iyice bakıştılar. Boyunu boyuna, huyunu huyuna yakıştırdı. İki göz, iki gönül bir oldu uzaktan. Güllü Ahmet'e, Ahmet de Güllü'ye tutuştu. Ne var ki köylük yer burası. İstenen her şey öyle açıkta olamaz ki. Sevenler buluşamaz. Ne olacaksa gizli saklı gözden uzakta, gönülden can cana. O yıl Mart köyünün baharı iyice canlanınca işler artmaya başladı. Herkes işine gücüne daldı. Bağda, bostanda, yaylada, ovada çalışmalar hızlandı. Güllü kız elinde çapa bir bostandan diğerine, o bağdan bu bağa koşmaya başladı. Sıcaklar ortalığı, aşk ateşi gönlünü sarınca ne yapacağını bilmez oldu. Kuşluk zamanı köye geliyor, helkeleri kaptığı gibi davar sağmaya koşuyordu yaylaya. Çünkü Ahmet zaman zaman köyün sürüsünü güdüyordu. Gezik kime gelirse o çoban oluyordu baharda. Ahmet bir gün yaylada kararını verdi. Ahladın gölgesinde davar sağan Güllü'nün yanına yaklaştı. Bereketli olsun dedi kısık bir sesle. Güllü şaşırdı. Döndü baktı ki Ahmet yanı başında. İlk kez duyuyordu bu sesi. Süt sağdığı helkeyi heyecanla kendine doğru çekti. Sağdığı koyunu bıraktı, ayağa kalktı. Hoş geldin dedi utangaç bir sesle. Fakat elleri titriyor, gözlerinin içi gülüyordu. Ahmet'in sesindeki titrekliği, gözlerindeki parlayışı ilk kez yakından seziyordu. Oturalım mı dedi Ahmet. Güllü, bilmem sen bilirsin dedi. Her ikisi de ahladın gölgesindeki sağmal koyunların arasına çöktüler. Dereden tepeden bir süre konuştular. Yan yana ilk buluşmalarıydı bu. Ahmet yaşlı anasından, Güllü hırçın kardeşinden söz etti. Buluştukları görülsün, konuştukları duyulsun istemiyordu Güllü. Ama Ahmet kestirdi attı, niyetini açıkça belli etti o gün. Seni isteteceğim, babana dünür göndereceğim dedi.
Bu sözleri duyunca bir hoş oldu Güllü. Sevincinden yüreği hopladı. Beklerim, en kısa zamanda beklerim dedi, süt helkesini kaptığı gibi köye doğru koştu. O günden üç gün sonra gezik biter bitmez köye döndü Ahmet. Bir akşam yaşlı anasının dizlerinin dibine oturdu. Anacığım dedi, benim için bunca yıl saçını süpürge ettin, babasızlığın acısını duyurmadın, beni bugünlere getirdin. Başımızı sokacak bir evimiz var. Askerliğimi de yaptım, sıra evlenmeye geldi. İsterim ki bir gelinin olsun. Benim gönlüm güllü kızı ister. Severiz birbirimizi. Ne olursun bir istet babasından. Doğru diyorsun, yerinde zamanında söylüyorsun Ahmet'im dedi anası. Bilirim ki seversin Güllü'yü, o da seni beğenir. Lakin babasıyla deli kardeşleri ne der bu işe? Onlar belalı, başımıza bir dert açmasınlar. Bir kere deneyelim dedi Ahmet. Anasını razı etti ve Güllü'ye dünürcü gönderdi. Ahmet'in dünürcüleri bir cuma akşamı çaldılar kapıyı. Selam sohbetten sonra söylediler geliş niyetlerini. Daha Güllü'nün adı geçer geçmez dikildi kardeşleri. Küplere bindi babası. Olmaz, bu iş için geldinizse kapım size kapalı. Ahmet önce bir karnını doyursun. Benim ayak yalın, çıplak karın gezene verilecek kızım yok deyip kestirip attı. Güllü direniyordu yandaki odada. Ahmet'ten başkasına varmam diyor, babasına, ağalarına kızıyordu. Anası anlamıştı Güllü'yü ama söz hakkı yok ki. Sus kızım, baban ağaların duyar. Sonra ne derde dikiliriz karşılarına. O gece Güllü verilmedi, gerçek değişmedi. Birbirlerini sevenlerin aşkı sürüyordu. Ahmet Güllü'ye, Güllü Ahmet'e bağlıydı. Çünkü daha önce söz vermişti Güllü. Babası vermezse, kardeşleri önüne geçerse kaçacaktı. Öte yandan Ahmet, dünürcülerin haberini duyunca şaşırdı. Olup bitenleri bir güzel öğrendi. Ayak yalın, çıplak karın. Ne demekti bu? Güllü'nün babası nasıl söylerdi bu sözü? Oturdu, uzun uzun düşündü. Önce anasına, daha sonra köyün büyüklerine, can ciğer arkadaşlarına danıştı. Kendine verilen öğüt sabret, bekle umudunu yitirme oldu. Ahmet umudunu yitirmedi. Bekledi, bekledi. Belki düzelir dedi içinden. Babasını saydı, kardeşlerinin önüne geçmedi Güllü'nün. Ama ne yapsa ne etse gerçek değişmiyordu. Aradan birkaç gün geçince Güllü'den haber geldi. Kaçırsın beni. Bu gece sabaha karşı tan yıldızı doğar doğmaz bizim arılıkta beklerim onu, diyordu Güllü. Ahmet hem şaşırdı hem sevindi.
Bu durumda geri durmak olur mu? Niçin yaşıyorum? Kim için taşıyorum bu canı? Ölürsem Güllü'nün yolunda öleyim dedi ve zamanında beklendiği yere vardı. Baktı ki arılıkta saklanmış bekliyor Güllü. Ayakları lastik, başında tülbent, sırtında bir ak gecelik. Meğerse epeydir ağaları Güllü kaçmasın diye urbalarını kendi yastıklarının altına saklarmış. Ahmet durumu öğrenince bir oldu güldü, bir oldu düşündü. Yapacak bir şey yok artık. Gömleğini çıkarıp Güllü'ye giydirdi ve tuttular komşu köy Karaören'in yolunu. Sığınacakları en emin yer orası. Dayısının evine gidecekler, orada saklanacaklar birkaç gün. Kah yürüdüler, kah koştular ama Karaören altı saatlik yol. İki saat sonra ortalık iyice ağardı. Bu durumda görenler olursa ne der? Güllü böylece gidelim, Ahmet olmaz der. Kesin olmaz. Tuttu Güllü'nün kolundan yakınındaki gölün yanına vardı. Baktı ki her yer sazlık, kamışlar adamın boyunu geçiyor. Tamam dedi burası. Arkasından gelmesin diye Güllü'nün elini ayağını bağladı. Ve öylece sazların içine bırakıp yürüdü. Niyeti dayısının köyüne varacak, durumu anlatacak, onların yardımını isteyecek. İki saat sonra Karaören köyüne vardı Ahmet. Durumu bir güzel anlattı. Hoşbeş ne yapalım nasıl edelim derken bir saatte öyle geçti. Sonunda dayısından urbaları aldığı gibi yola düştü. Kan ter içinde yola çıktıktan beş saat sonra gün tepeye dikilirken Güllü'yü bıraktığı sazlığa geldi. Baktı ki Güllü yok. Yerinde yeller esiyor. Fazla zaman kaybetmeden hemen geri döndü dayısının köyüne. Sırtını buz gibi bir ter kapladı. Dizlerinde fer kalmadı. Güllü geldi mi diye sordu. Gelmedi cevabıyla şaşırdı. Allah Allah, nereye gitti peki? Dayısı Karaören köyünden birini hemen Mart köyüne yolladı. Sorun bakalım orada var mı? Sekiz saat sonra haber geldi. Orada da yok. Böylece ertesi gün öğle vakti oldu. Dayısıyla birlikte köyün birkaç uslusuna, caminin imamına sordular. Durum böyleyken böyle, ne yapalım ne edelim? Köy imamı sabahleyin erkenden sazlığın üzerindeki tepeye çık, kızı bağlayıp koyduğun tarafa bak, sivrisinek nereye topluca inip kalkıyorsa orada ara dedi Ahmet'e. Böyle yaptı Ahmet. Karaören'den geceleyin çıktı yola. Gün doğarken sazlığın üzerindeki tepeye çıktı. Baktı ki sivrisinek sürüsü güllüğü bağlı bıraktığı sazların beş yüz metre yakınına küme küme inip kalkar.
Koştu oraya ki ne görsün. Güllü cansız yatıyor yerde. Sivrisinekler üşüşmüş üstüne. Her tarafı şişmiş, davul gibi olmuş. Zavallı Güllü can havliyle çırpınmış, çabalamış, sürünmüş. Eli ayağı bağlı olduğu için kurtulamamış, ağzı kapalı olduğu için bağıramamış. Her tarafı çizik sıyrık, saz kesiği. Durumu görünce deliye döndü Ahmet. Dizlerini çırptı, saçlarını yoldu. Ağladı, ağladı. Bir şaşırdı, bir ağladı. Sonra aldı başını, ayrıldı oradan. Gitti ki o gidiş. Olay tez zamanda yayıldı. Duyanların, görenlerin içi yandı. Nice nice yürekler parçalandı, ağıtlar söylendi, destanlar yazıldı. Güllü'nün öyküsü yörede bilindi, gençlerce ezberlendi. Bir sazın ezgisi eşliğinde dilden dile söylendi. İbretle dinlenen içli bir bozlak oldu.